Merhaba arkadaşlar. Son düzlükten herkese iyi akşamlar diler. Saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. 27 Şubat Pazar Adana At Yarışı vereceğim. Arkadaşlar Adana'ya geçmeden evvel kısaca bir İstanbul arazilerine bakalım. Birinci koşuyla başlayalım arkadaşlar. 1 numara Red Knight geldi. Sizlere önerdik. 2 numara Şimşek Efe geldi. Önerdik. 4 numara Gold Opulent Banko dedik. 4 numara geldi. 7 numara Mr. Focus geldi. Önerdik. 5 numarayla Kürü'ydü. 2 numara Armaş geldi. Sizlere önerdik. Birinci atılılar üzerinde burada yattık arkadaşlar. 6 numara geldi. Bir de yoktu arkadaşlar. 1 numara Atomic Blonde Banko dedik. 1 numara geldi. Buraya yol arası Banko dedik. 3. oldu arkadaşlar. 5 numara geldi. Önerdik. Bulan arkadaşlarımızı tebrik eder. Hayırlı uğurlu olsun diyelim arkadaşlar. Birinci kurgumuz 5'te, ikinci kurgumuz da 4'te kaldı. Bulan arkadaşlarımızı tebrik eder. Hayırlı uğurlu olsun diyelim tekrar. Yana bir bakalım. Arkadaşlar emeğe saygı diyerek kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Abone olmak, beğen tuşuna basmak ücretsizdir. Ne kadar fazla abonemiz olsa beğen tuşuna basarsanız kanalımız ön plana çıkar. Geniş kitlelere ulaşır arkadaşlar. Sizlerden herhangi bir ücret talep etmiyoruz. Abone olmak da, beğen tuşuna basmak da tamamen ücretsizdir. Şimdiden abone olduğunuz için, beğen tuşuna bastığınız için hepinize teşekkür ederim. Arkadaşlar yarın Adana'da gündüzlerde 7 koşu bir program vardır. Saat 1.30'da birinci koşuda 7 plase, saat 2'de ikinci koşuda atılgayan başlar. Birinci koşuda başlayalım arkadaşlar. 7 plase oynamak isteyen arkadaşlarımız için burada 4 numara Enfesoğlu ve 6 numara Karapatos diyeceğim arkadaşlar. Saat 2'de ikinci koşuda altılı başlar. Handikap 15. 3 yaşlı İngilizler 1400 metre kum. Arkadaşlar burada ilk atım 6 numara Vivo Per Li diyeceğim arkadaşlar. Eşman çizikle. Daha sonra 3 numara Right Op diyeceğim arkadaşlar. 6, 3 orta ölçekli kullar için yeterlidir. Büyük oynayan arkadaşlarımız bu 4 numara Karigdan var. Onu da değerlendirebilir. 6, 3 orta ölçekli kullar için yeterlidir. Büyük oynayan arkadaşlarımız 4 numara Karigdan'ı da değerlendirebilir. Saat 2.30'da 3. koşu altılı ikinci ayağıdır. Handikap 14. 4 yaş Araplar 1300 metre kum. Arkadaşlar burada 13 numara Gözüm Turbu Vedat Abiş'le alternatif bir bankodur. 13 numara Gözüm Turbu Vedat Abiş'le alternatif bankodur arkadaşlar. Önce rakibi 8 numara Güçlü BYF'si. Daha sonra 3 numara Berat'ım. 4 numara Bay Becerik. 10 numara Oğlum Bülent. 12 numara Gülferah. 5 numara Kibar Feyzo. Arkadaşlar daha da büyük oynayan arkadaşlarımız bu 14 numarası Somar. Mehmet Nuri Sunkar. Onu da değerlendirebilir. Saat 3'te 4. koşu şartlı 4. 3 yaş İngilizler 1900 metre kum. Arkadaşlar bu da 8 numara Prenses Kube Alternatif Banko'dur. Mert Gökhan Aslan'la Alternatif Banko'dur. 8 numara Prenses Kube. Takipte bir at. Önce rakibi 5 numara Real Çin. Daha sonra 2 numara Monferri. 8 numara Alternatif Banko'dur. Rakip 5-2. Saat 3.30'da 5. koşu. Maiden 4 yaş Araplar 1900 metre kum. Arkadaşlar burası zor bir koşu. Maiden bir sıralama vereyim. İlk atım 3 numara Demir Efe. Burak Kılıç'la. Daha sonra 2 numara Asfalt. 5 numara Kafkaslı Ağa. 7 numara Peçora. 8 numara Rüzgar Rus. 4 numara Şetamo. 2, 4, 6 at verdi. Geriye 2 at kaldı. Haş yapalım arkadaşlar burayı. Daha sonrasında büyük oynayan arkadaşlarımız haş yapsın. Saat 4'te 6. koşu. Demir koşusu kısa vadeydi. 4'te yukarı Araplar. 1300 metre kum. Arkadaşlar ben burada riskli de olsa Mehmet Salih Çelik'le 6 numara Yiğit Kardeş diyeceğim. 6 numara Yiğit Kardeş ben de bankodur arkadaşlar. 6 numara Yiğit Kardeş banko diyeceğim arkadaşlar. Mehmet Salih Çelik'le. İnşallah bizi yanıltmaz. Saat 4.30'da 7. koşu. Handikap 14. 4'te yukarı İngilizler 1300 metre kum. Buraya geldim 13 numara Gülşah. Daha sonra 4 numara Merinos Yasin. 7 numara Taykovut. 8 numara Kurtuluş Bey. 13, 4, 7, 8 orta ölçekli kupalar için yeterlidir arkadaşlar. Bir oynayan arkadaşlarımız 2 numara Secret Moment. 5 numara Akınzade.
6 numara Aleko Boy ve bir de takimdeki bu 12 numara Travaldo. Daha da büyük oynayan arkadaşlarımız 12 numara Travaldo'yu dahil etsinler arkadaşlar. Arkadaşlar ben Adana üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Şöyle kısaca bir analiz yaparsak son ayakta 13, 4, 7, 8 orta ölçekli kulaç yeterli dedik. Büyük oynayan arkadaşımız 2, 5, 6, 12. Burada riskli de olsa 6 numara Yiğit kardeşe ben kalemi kırdım. 6 numara Yiğit kardeş banko dedim. Maiden zor bir maiden arkadaşlar. İlk atım 3 numara Demir Efe. Daha sonra 2, 5, 7, 8, 4. Daha sonrasında harçlık arkadaşlar. Arkadaşlar bu Prenses Kove tam da takimdeki bir at. Alternatif banko önerdim size. Mert Gökhan Arslan'la. Alternatif banko dedik. Rakip 2-5 dedim arkadaşlar. Güvenmeyen arkadaşlarımız 2 ile 5'i değerlendirebilir. Burada 13 numara gördüm turbu. Vedat Abiş'le alternatif banko dedim arkadaşlar. Rakip 8, 3, 4, 10, 12, 5. Daha da büyük oynayan arkadaşlarımız bu Mehmet Nuri Sukar var. 4 ayda bir yarış kazanan arkadaşlar. Sırt tutan. Onu da değerlendirebilirsiniz. Ve ilk atım 6 numara Vivo Perli dedim. Daha sonra 3 numara Bright Hub dedim. Orta ölçekli kuran için bu iki at yeterli dedik. Büyük oynayan arkadaşlarımız 4 numara Karigan'ın da değerlendirebilir. Arkadaşlar ben Adana üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Umarım başarılı oluruz. Umarım faydalı oluruz arkadaşlar. Her zaman söylediğim gibi en iyi kurgu kendi tuttuğu üzerine yapılan kurgulardır. Bizlerden atlamaya çalışın. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Şansınız bol olsun. İyi akşamlar dilerim.